Sağ olun, gününüzü kutluyoruz. İnşallah sizler de iyisiniz. Allah iyilik versin.
Dedik işte bugün bayanlarımıza böyle bir hazırlık yapalım dedik.
Ne güzel. Ne güzel. Elinize sağlık.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba. Kolay gelsin. Sağ olun. İyisiniz. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba.
Her zaman Bir sivil geldi.
Ayrılacağız biraz.
Enver abi geldi hemen aklıma. Adam dedim böyle
Hocam.
Vallahi bir tane vardı. Başka da bulamadım ben hocam.
Şimdi babandan selam getirdim.
Evet, evet, evet. Söyledi akşam.
Söyledi mi?
Evet, görüştük.
Tamam.
Görüştük.
Evet. Merhaba, kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Merhaba, nasılsınız? İyisiniz? Gününüz kutlu olsun. Merhaba, merhaba, kolay gelsin. Merhaba. Hoş bulduk, merhaba.
Amin amin.
Bunu ben yerim. Bir de öbür tarafta, bir de öbür tarafta, gıdıda.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee,
Ağladı zannettim.
Biraz şey yaptı da.
Kutlu olsun inşallah.
Evet. Hanımlar merhabalar. Evet.
Osman Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yemek borçlarımız çoğalıyor.
Hanımlar günü kutlu olsun.
Merhabalar.
Evet.
Hoş geldiniz.
Bugün sizin gününüz.
Geldiniz. Sağ olun. Kutlu olsun inşallah. Sağ olasın sizin de. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, evet. Merhaba. Kenan sen de
Ediyorum. Öncelikle Sayın Vekilim, Sayın Milletvekili aday adaylarımız, değerli te- teşkilat mensuplarımız, sayın basın, basın mensupları. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün bizim için, kadınlar için özel bir gün. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bugün münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz Bir Fidan, Bir Ağaç, Bir Ağaç, Bir Hayat fidan dikme etkinliğimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla saygı ve sevgiyle selamlıyorum. on sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü gerçekten kadınlarımız için önemli, özel bir gün demiştik az önce de söylediğimiz gibi. Fakat bunu kadınlarımız için özel, kalıcı, unutulmaz hale getirmek için biz de fidan dikme etkinliğini düzenledik. Bu düzenlediğimiz etkinliğimizde bize fikir aşamasında özellikle vekilimiz, Orman İşletme Müdürümüz katkılarda bulundular. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve en önemlisi teşkilat mensubu kadınlarımız başta olmak üzere tüm dünya kadınlarının Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz ümmetini fidan dikme yönünde birçok defa, birçok sözle teşvik etmiştir. Biz de bu bilinçle, bu duyarlılığı artırmak, toplumsal bilinci ortaya koymak amacıyla fidan dikme etkinliğimizi düzenledik. Bu etkinliğimizin güzel, hayırlara vesile olmasını, kalıcılık arz etmesini ve Kadın Kolları Teşkilatımızın hatırasını yaşatmasını temenni ediyorum ben. Katılımlarınızdan dolayı, iştiraklarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim. Milletvekilim, siz de bayanlar olarak destek bayanlar destek veriyorsunuz.
Abi girme. Evet.
Buyurun.
Bugün Dünya Kadınlar Günü. Ee, Kadın Kollarımız Başkanımızın şahsında Kadın Kollarımız bugün böyle bir program düzenlediler. Biz de hasbelkader yardımcı olduk. Öncelikle bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Gerçekten kadınlarımızın toplumda çok önemli bir yeri var. Olaya dini yönden baktığımız zaman Peygamberimiz cennet kadınların ayağı altındadır diyerek kadınımıza verilen önemi çok güzel bir şekilde belirtmiştir. Özellikle Türk toplumunda da kadının çok etkin yeri vardır.
Ben de size yardım edeyim.
Hadi sen de bir şey olacak. Gel hocam.
Eldiven verebilirim isterseniz.
Ha? Bununla olmaz ya. Bu böyle iş mi olur ya?
Hocam bir dakika.
Ha, sen de tut onu.
Yanına başkan oraya.
Evet arkadaşlar. Hülya Hanım, siz de yardım etmeseniz bu iş olmayacak.
<laughs> Sağ olun.
Hadi birlikte bir tutalım Hülya Hanım. Tut şöyle. Tamam. Tamam Hülya Hanım. Tamam, teşekkür ettik.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet.
Hocam buyurun.
Ver şimdi bir de can suyu, can suyu da dökelim.
He?
Hanım tut.
Ya ben artık sayıyı bıraktım ya.
Vallahi sevinirim, buyurun. Dünya rekoru sizdeydi herhalde, değil mi?
Buyurun. Evet.
Şu şekil çiğniyoruz dönerek Tamam. fidanımızı. Ama onu başta söyleyecektin ya şimdi. Şimdi
Ceylan.
onu onu çiğ onu çiğnemek ağaç dikmede sorun yok.
Hocam siz alışkınsınız ağaç dikmeye.
Tamam. Bir de siz yardım edin oraya.
Suyunu da ben koyayım. Evet.
Evet.
Şuraya mı koyayım ben?
Tut Serdar hocam tut. Can suyunu birlikte verin hocam, birlikte ha.
Yok. Yok.
Nerede?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Sağ ol sizlere de.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Gününüzü kutluyoruz.
Hadi şöyle çember yapın şöyle ya.
Geçin arkadaşım.
Yok yok, çömelmeye gerek yok. Şöyle uz- daha uzun alır burada. Şöyle uz, uzar, uzayabiliriz. Ya tamam diyen yok ya, tamam de.
Yer değiştirsek şimdi çıkmayanlar gelsin ikinci bir post.